Biz bir geçtik.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Yani şu an kurutmalıklar tezgahta yerini aldı. Vatandaşlarımız da bir rağbet gösteriyorlar. Geliyorlar, yani talep çok, alıyorlar. Misal kurutmalık olarak neden bahsedebiliriz? Dolmalık tarzı gidiyor. Onun dışında hoşaflık malzemelerimiz gidiyor. Biber var, domates var, fasulye kurusu var, patlıcan kurusu var, kabak kurusu var. Bunlar tercih ediliyor, gidiyor sürekli. Kış ayları geldiği için, yani kolay kolay evinde kurutamadıkları için vatandaşlarımız gelip hemen hazır alıp yapıyorlar, tüketiyorlar evlerinde kurutmalıkları.
Kurutmakla tezgahta yerini aldı. Vatandaşların talebi çok oldu. Özellikle patlıcan ve bibere. Bizde şu anlık patlıcan ve biber var gördüğün gibi. Bir de kabak da gelecek. Onlar da talebi çok olduğu için ondan da sipariş verdik, gelecek. Kışın genellikle yiyilen şey dolma olduğu için o yüzden daha çok talep artıyor. Yazına göre daha çoktur yani. Fiyatı şu an 90'dan veriyoruz ama şimdi daha pahalanacakmış, öyle duyuldu.